Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yavuz Elim güzel birlikte Minecraft Alpha ve bir nokta iki nokta dört oynayacağız. Bu sürüm şimdi nasıl? Nasıl yani böyle gizemli olabilir diyorsunuz değil mi? Gelin bakalım. Yeni bir dünya oluşturacağım. Bu dünyaları sonra oynayacağım. Üçünü. Yeni videolarda haberdar olmak için abone olup zil tuşunu açın. Abone olunca zil tuşu geliyor. Orada tümünü aç ver, onu açın. Ya da rahatsız olmak istemiyorsanız açmayın. Şimdi bu sürümde bir şey değişik değil, değil mi? Şimdi bu sürümde birazcık ilerledikten sonra yapraksız ağaçlar ile tanışacağız. Yapraksız ağaçlar ile. Şimdi birazcık ilerleyelim. Tiny istemiyorum. Bakın tiny istemiyorum. Aa, what the... Ya bakın buradan bile, bakın burada, buradan bile bir gizemle karşılaştık. Bu sürümde bir Herobrine'in yaşadığını biliyorum sadece. Bir Herobrine varmış. Herobrine efsanesi çok büyüdü. Bir arada Entity üç yüz üç sürümü çıkarttığında Null sürümü var. Alfa, beta, e, hangisiydi lan o? He, Release bir nokta bir sürümü. Bu sürümde aslında null yok. Bunda bir sürü sürüm var bununla alakalı. Ve bu sürümde neden hayvan? Çoğu sürümde aslında. Hep, bütün sürümlerde lan, ne çoğu? Bütün sürümlerde, alfa sürümlerinde böyle hayvanlar, alfa beta sürümlerinde böyle hayvanlar zıpır zıpır zıplıyor. Hı, şöyle gidelim. Bu sürüm için hiç uğraşmamışlar. Bunda bu var. Bunda da halen bu ayar var. Bakın beta sürümünde kalkmıştı. B T A sürümü. Bakın B T A sürümünü oynamıştık. B T A sürümü. Ben çık başımdan it oğlu it. Lan bu ne, bu ne? Bakın arkadaşlar. Ne yaptın lan onu? Ne yaptın? Yedin mi? Ben onu dikmiştim. Ha, buraya dikmiş. Bu sürümde bir değişiklik görmedik şu ana kadar. Herobrine'in belli olması için yapraksız ağaçlar ve kızıltaş meşaleleri gerekiyor. Lan na, sağ, arkadaşlar fark ettiniz mi? Sadece inek var. İnekleri ne yapacağız biz? Ben, ben başka hayvan istiyorum ya. Domuz verin bana. Canım gitmesin. Aha, domuz da var, tavuk da var. Tamam. Var var. Sadece koyun göremedik be. Tiny'den değiştiremiyor muyuz? Tiny. Tiny kalıyor bak.
Ha, koyun var ama canım da gitmiyor. Aha, Alfa sıfır sıfır sıfırda ve bu sürümde canımız gidiyor. Gidince doluyormuş ve ben neden halen ev yapmıyorum? Ev yapmaz isem geceleyin beni öldürebilir hayvancağızlar. Bir tane daha sürüm varmış. O sürümde hayvanlara vurunca bize saldırıyorlarmış. Allah Allah. Ne yapacağız şimdi? O sürümü de oynarız ama. Uf, hadi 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 hadi. Kırılmıyor arkadaşlar. Kırılmıyor. Kafamı diye vuruyorum. Kafamı vurmayacağım. Vurmak istemiyorum. Şu var. Şu şu. Ay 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 ay. Ben ne dediğimi... Bakın arkadaşlar, ben videoda konuştuğumu bile unutuyorum bakın. İki saniyede konuştum mu ben acaba, diyeceğimi dedim mi? Allah. Diyeceğimi dedim mi ben? Ya da şunu dedim mi? Şunu dedim mi? Hemen bir tedirginliğe kapılıyorum. Hemen bakın. Hemen. Oğlum her yerde çok ağaç var. Çok. Bir tane seed var arkadaşlar. O, o seed başka eski sürümlerde. Tam sürümlerde ama eski sürümlerde. bir on dokuz değil tabii ki bu. bir on sekiz değil. Bakın bir on sürümlerini unutun. bir on sürümlerinde değil. Bu video bayağı paylaşıldı, bayağı izlendi. Bir Türk tarafından yapıldı. O videoyu hatırlamıyorum adını. Ama bu o sürümde o kadar çok inek vardı ki bu sürüm bu ve bu adam hiç şaşırmıyor ve bu sürümü bu sürümün oyunun seed'i bulunmuş. O seed'de de oynamamı istiyorsanız like like like. Hemen ağaç kazalım şöyle çok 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 çok. Bir Minecraft oyuncusu Minecraft'a başlayınca odun kırmaz aslında. Minecraft'a başlayınca yapmanız gerekenler Ender Dragon'u öldürmeniz, sonra Wither'ı öldürmeniz, sonra Warden'ı öldürmeniz, sonra oyunu, e, oyuna başlar gibi odun kırın siz de. Gamerlar bunları yapar. Gamerlar bunları yapar. Yani gamerlar gidip aa ben hemen odun kazarım demez, demez, demez. Demez. Bir dakika. Ya ben ne yaptım ya? Ben bunu neden Heh, Tiny'den çıkmış. Lan o ne o ne? Arkadaşlar Herobrine'in sürümünü de oynayacağım. O sürümde Herobrine görülüyormuş. Ve bunu T-Launcher'da oynamayacağım, yükleyeceğim. Allah be, ne yaptın ya?
Bu kadar bu ağacı da kazınca bize yeter herhalde ev yapmak için. Ve bu sürümlerde böyle tek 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 almanız gerekiyor bunları. bir altmış dörtlük daha gelecek. bir altmış dörtlük daha gelir mi lan? Yok lan, gelmez lan. Evet, bir altmış dörtlük daha gelmesi için bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane daha kazmam gerekiyor. altı tane az ya. altı tane kazarız. bir. Bu ağacı kazdım mı yeter zaten değil mi? bir altmış dört daha yeter bize. iki, üç, dört, beş. Tamam, tam altılık bu. Nasıl tahmin ettiğimi biliyorsunuz değil mi? Abi biz hiçbir sıkıntıyla karşılaşmadık. Sadece tiny mine yoktu. Hop hop. Allah. Bir tane fazla oldu. Neyse. Bu da bizim işimize yarar. Abi çok fazladan inek var. Bayağı fazla inek var. Şuraya bakalım ne var lan? Bu ne? He, maden. Demir memir de yok ki. Her yer kar. Her yer kar. Abicim yerleri kazıp. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı blok olsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, bir, iki, üç, dört. Şimdi ben bunu buna koyayım. Tamam. beş, altı. Bu birazcık fazla oldu ama neyse. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Şuraları kaz. Ev, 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 ev. Hemen ev yapalım. Baksa gece olursa. Bakın gece olması için bu sürümde diğer Minecraft'lardan daha da hızlı gece oluyor. Bakın bu Minecraft sürümleri nedense bu kadar öbür sürümlerden daha da zor. Warden, Warden. Yani ne Warden arası? End yok, oyun bitmiyor. Bu sürümlerde korku içine daha çok korku salıyor sürüm. Yani karşına bir an Herobrine çıkabilir gibi bir korku geliyor. Yeni sürümlerde böyle değil. Yeni sürümlerde böyle olmuyor.
Abi gelir misin artık bana şu şeysi de. Hop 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 hop. Hop. Allah. Hop hop. Olmuyor. Hop hop. Bedrock oyuncuları bunu yapabiliyor ama P C oyuncuları bunu yapamıyor. Maalesef ki Molango ile ayarlamış. Of of, elimde yine kazmam gerekiyor. Bir ev için on dakika sürmüş. bir, iki, üç. U diye ses geliyor mu? He, tamam, gelmiyor. Allah, neyse, böyle de olur. Şuraya doğru mu yapalım? Şuraya doğru mu? Şuraya doğru olsun. Tamam, bir altmış dörtlük bitti. iki altmış dörtlük bitti galiba. Evet. iki altmış dörtlük artı şuraya olsun. bir iki bir iki. Bir kapılı olsun. İki kapılı olunca güzel görünmez. Hı. Hop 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 hop. Bakın arkadaşlar, böyle yapınca video çektiğim yerle e, programla e, koyunu iki kere görebiliyorum çünkü ben O B S kullanıyorum ve O B S de bayağı iyi. <laughs> Bu ne lan? Direktmen karardı etraf. Abicim birazcık kömür mömür kassaydık ya, izin verseydin. Niye izin vermiyorsun? Bak şimdi seni annemi söylerim. <laughs> Bir sıfır. Bir sıfır oldum mu? Tamam, sorun değil. Kömür vardı çünkü orada. Hop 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 hop. Çık buradan. Anneme söyleyeceğim seni. Anneme söyleyeceğim. Ya oğlum nereye koyuyorsun? İt oğlu it. Tövbe lan. Tövbe de. Hop. Hop hop. Heh, hop. Oh, oh. bir altmış dörtlük çıkar değil mi? altmışlık çıktı, bir tane daha yap. Yoksa sinirlenirim. bir altmış dörtlük olmayınca benim sıfalı eşya. Eski sürümlerde de <laughs> sıfatül eşkal.
Burada canavar çıkmaz değil mi? Herobrine mesela. Ne kazdığımı bilmediğim halde bir şeyler kazacağım. Abicim göremiyorum. Ekranı full yapınca da. Abicim parlaklık yok mu burada? Brightness gibi şeylerden. Kontrol. Brightness olsun o. Yok öyle düz kazarım abi. Ne kazdığımı da bilmediğim halde kazmaya devam ediyorum. Abi o toprak mıydı? Neydi o? Fark edemiyorum bak. Şimdi ne yapıyorsun? Kömür. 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 E tavuk. Tavuk yerim seni tavuk. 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 Gitme oraya abicim, bak gitme. Huggy Wuggy çıkar şimdi. Evet, Huggy Wuggy çıkacak. Abi ne oluyor ya? Bir tane program açıldı da. Hayır, hayır. Bu oyunu çekmeye devam ediyor ama. Abicim burada kömür yok muydu bir tane ya? Siz de gördünüz değil mi? Gördünüz. Arkadaşlar Chaos Craft'ın ve ikisini yayınlayacağım. Çektim. Bir dakika, bizi çağırıyorlar, bekleyin. Hiç çağırmıyorlarmış. Benim babaannemi çağırıyorlar da babaannem bile burada değil lan. Neyine çağırıyorsunuz? <laughs> Bir anda önüme Herobrine çıkacak gibi hissediyorum. Sabah olacak mı artık? Bir Minecraft oyuncusu isen Minecraft'ı a, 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 düşme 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 düşme. Sabah olursa artık ama. Kapı çalıyor, kapı çalıyor. Bekleyin.
Heh, geldim. Arkadaşlar ses gelmiyordu. Ben geldim ama. Sesi kaydetmiyor. Aha kömür kömür kömür. Canımsın benim kömürüm. Cansın sen var ya, cansın, kralsın, adamsın. Önce bir kulaklığı takayım. Farklı sesler gelmedi değil mi? Geldiyse yorumlara yazın çünkü ben şu olmuş arkadaşlar, anlatayım hemen. Ya başkalarının zillerine basmış kadın, gidecekmiş oraya. Bir tane kadın. E, ne oldu? Yanlışlıkla başkasına basık, o da açmayık. Sonra bizimkine gelip bizimkine basık ve onu bize çıkık. Babaannemi çağırıyorlar hala. Allah'ım babaannem yok işte, yok yok. Ne, kırk yedi tane var şurada işte. No, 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 no. Nereye geldiğimi de bilmediğim için. Evimin yolunu tutacağım. Ha, evim burada. Şöyle on bir saniye koyalım. Le, al, tek tek almakla. Hayır. Hop. Hop. Hop, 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 hop. Tamam. Şöyle bas. Şöyle şöyle. Etrafı aydınlansın şöyle ya. Oh mis mis. Ne güzel. Bir sorunla karşılaştığımı hiç fark etmedim.
Ben tabii ki. Hop hop hop. Bu sürüm gizemli diyorlardı. Ne gizemli ya? Öbür dünyalarını açarsam bir şey mi olacak sanki? Hayır, olmayacak. Hop, bir tane şundan alalım. Ne olduğunu ne oldu? O F'ye basınca mı bu oluyor? Ha, öbür sürümde Alfa V bir nokta iki nokta üç B sürümünde öyle bir şey yaşanmadı. Yaşamadım. Hop hop hop. Şöyle yap. Hop, bunu buraya koy. Aslan parçası. Şundan bir tane daha koy. İki. Ve bam. Ve bam. Tamamdır. Şunu şuraya. Şu ve şu. Peaceful peaceful değiştirebiliyoruz mu? Ha, değiştirebiliyoruz. Tamam. Arkadaşlar diğer bölümleri de ben şimdi oynayacağım arkadaşlar. Bakın şimdi. Şimdi oynayacağım be. Hadi. What the hell? Diğer dünyalarda sorunlar ama benim dünyamda bir sorun yok. Neden? Sonra diğer dünyaları açayım. Şöyle. Şunu da açayım. Bundan sonraki benim. Bu dünyada bir şey yaşanmamış. Normal bir dünya. Hmm. Neyse. Öbür dünyaya geçeyim. Benimki şu, şu benimki. World, World beş. Oo. Ha. Vay. Şunlarla şunlar birleşti işte. İt oğlu it. Akıllı olsa kafasında saç olurdu. Ama saç maç yok.
Şöyle şöyle bir bu dünyaya da bir ev lazım. bir, bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. iki, üç, dört. iki, üç, dört. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Heh, tamam. Ne yaptın şimdi oraya? Neyse arkadaşlar, bu kadarcık bu, bu yeter artık. yirmi bir dakikadır yayındayım. Durun lan. Şurada Alpha Place Alpha Place nokta net. Ha. Neyse arkadaşlar, ben Alpha B bir nokta bir nokta bir oynayacağız. Oynayacağım. O sürümde bu multiplayer'lıkta varmış. Daha geçen videosunu çekmişler. Ve ben de onu da yapacağım. Arkadaşlar bu arada bunların nasıl kurulduğunu sormuş bir tane çocuk. Ve ben de ona cevapladım. Arkadaşlar ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bunu yüklediniz. C M D dosyasına, C M D dosyası var. Orada bat nokta bat ya da nokta bat run ya da start adlı bir tane şey olacak. Hmm. O olacak işte. Ee, o yüklediğiniz klasörü, dosyayı açın. Dosyayı açtıktan orada, açtıktan sonra oradaki dosyayı, klasörü dışarıya atın. Ya da versiyonsa atın. Versiyonsa kasmıyor. Dışarıya atınca birazcık kasıyor. Versiyonsa atın ya da dışarıya atın. Attıktan sonra o start, run ya da start ya da nokta bat diye şey olacak. Onu açın. Klasörü açın önce. Onu da sonra açın ve bu açılacak. Bu sürümden açılacak. Hadi görüşürüz. Bye bye.